Ve ümit edelim ki o taş geri kaçsın, yol açılsın ve işler olduğu gibi eskisine dönsün. Ama bu hasta bir gün ameliyat olacak mı? Evet olacak. Bu kapıyı açık bırakmak lazım. Üç, üçüncü tedavine diğer diyeyim. Açıklayacağım bunu. Şimdi hasta ameliyat olamayacak kadar kötü durumda. Tıbbi olarak kötü durumda. Birçok yandaş hastalığı var. Kalbi çok kötü, akciğeri çok kötü, bir sürü ilaç kullanıyor. Kan sulandırıcı ameliyat kullanıyor. Ameliyat olması çok riskli. Ee, onun için ilaç tedavisi vermişiz ama ilaç tedavisi altında şikayetleri geçmemiş. Ee, ağrıları devam ediyor ve klinik bulguları da bozulmaya başlamış. O zaman bu safra kesesi madem boşalamıyor, şişiyor ya, biz bir safra kesesinin içine tüp gönderelim. Onunla safra kesesini geçici olarak en azından boşaltalım. Böylece basıncı düşsün, içindeki iltihabı dışarıya almış olalım ki kendiliğinden şişip de o dediğim gibi gangrene gidip delinmesin. Ne yapıyoruz? Radyologlar, yani görüntüleme yöntemi uzmanları ultrason eşliğinde getirip ciltten girerek ultrason eşliğinde bu lokal anesteziye sadece burayı uyuşturup ultrasonu koyuyorlar. Onun eşliğinde görerek buradan iğneyle girip karaciğerden geçip bir miktar safra kesesine giriyorlar. Onun üzerinden safra kesesine bir tüp yerleştiriyorlar. Bu tüp de safra kesesine yerleştirilen tüp dışarıya cilde alınıyor. Böylece bir torba takılıyor oraya. Torbaya akıyor safra. Böylece en azından geçici olarak e, alev biraz olsun söndürülmüş oluyor. Ama dediğim gibi şu iki tedavi kalıcı tedavi değil. Niye? Safra kesesi de yerinde duruyor, taşlar da yerinde duruyor. O yüzden de bir gün bunlara kalıcı tedavi gerekecek. Peki bu tedavilerden hangisi daha iyi? Şimdi avantajlar var, dezavantajlar var. Bana göre iki tedavi, ben bu tedavi seçeneğini uygulamıyorum. İlaç ve bekleyin. Ama haklı gerekçelerim var e ve yanında da bilimsel kanıtlar var bununla ilgili. Ya cerrahi yapıyorum ya da radyolojik olarak çok kötü durumdaysa o kateteri taktırıyorum. Neden? Bakın bütün uygulamalardan e, üçünün avantajlarından da bahsedeceğim. Ve ondan sonra niye benim bunu seçtiğimden de söz edeceğim. Efendim, bir, ben niye cerrahi yapıyorum?
Peki ben niye cerrahi tercih ediyorum? Birkaç gerekçesi var bunun. Bir, hasta bir gün ameliyat olacak. Bu kaçınılmaz. O taş da yerinde duruyor, kese de yerinde duruyor. Bir gün ameliyat olunacak. Neden o bugün olmasın? Bir taşla iki kuş vurmayalım. İki, tamam başta ilaç tedavisi yapıyoruz, gönderiyoruz. Diyoruz ki sonra gel seni ameliyat edeceğiz. İşte genellikle de iki ay sonra denir. iki ay sonra, üç ay sonra ameliyat edeceğiz. O süre içinde hasta yeniden iltihapla geliyor. Ve bu nadir de değil. Tekrar ediyor o arada. Nadir değil dediğim yüzde otuza varan oranlar var. üç hastanın bir tanesi o sekiz on iki haftalık süre içinde geri geliyor bir gece aniden, acile. Dolayısıyla bunları engellemek için ben ön planda cerrahi öneriyorum hastalara ve günlük uygulamam da bu. Şimdi ilaç tedavisi yapanların e, öne sürdüğü nedenler ne? Bir, diyorlar ki işte kese iltihaplı, ameliyat zor. Şimdi şu taş devrinden kalma bilgiyi bir kere lütfen düzeltelim. İltihap varken ameliyat yapılmaz. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Ne ameliyatı yaptığınıza, hangi iltihaba yaptığınıza bağlı. Apandisit. Ameliyat etmiyor musunuz apandisiti? Ha, apandisit iltihaplı ameliyat etmeyelim mi diyorsunuz? Böyle bir şey yok. Müdahale edi, cerrahi olarak müdahale edilmesi doğru olmayan iltihap tipleri var. Bir de müdahale edilebilecek apse, örnek veriyorum. Ne yapıyorsunuz? Cerrahi müdahale yapmıyor musunuz? İltihap var aman dokunma diye. Apsenin en iyi tedavisi apseyi boşaltmaktır. Cerrahi olarak. Dolayısıyla o artık doğru bir bilgi değil. İltihap varken de ameliyat yapılır. Amacımız nedir? O iltihabın kaynağı neyse o kaynağı ortadan kaldırmak. Dolayısıyla bu bilgi doğru değil. Ha, şu açıdan yaklaşılabilir. İltihaplıyken ameliyat zor olabilir. Kapalı yapmak biraz daha güç olabilir. Bu bir gerekçe olabilir. Ama tıbbi kanıtlar da bunu çok destekler yönde değil. Yani siz bir altı sekiz hafta sonra güllük gülistanlık bulacaksınız diye bir şey yok orayı. Ve e, belli bir tecrübeye ulaşmış e, safra kesesi cerrahisinde belli bir tecrübeye ulaşmış kişiler de çoğu zaman zaten bu ameliyatları normal koşullardaki e, sonuçlarla yapabiliyorlar. Ama burada birçok faktör devreye giriyor. İlaç bekle, ilaçla bekle, e, şeyini izleyen, yolunu izleyenlerde bunların detayına çok girmek istemiyorum. Ama benim öncelikli tercihim asla değil. İlaç ve bekle. Sonra soğutalım biraz, ona soğutma deniyor. altı sekiz hafta soğutalım, ondan sonra da ameliyat edelim. O benim izlediğim bir yol değil. Üçüncü yol ise dediğim gibi günü kurtarma tedavisi. Çok kritik durumdaki hastalara yaptığımız tedavi. Hani bir şeyleri engelleyebilmek için. Onlar peki bir gün ameliyat olacak mı? Bir gün eğer aciliyet ortadan kalkar, biz o tüpü taktık, safra kesesini boşalttık. O sırada da diğer hastalıklarıyla ilgili tedavileri aldı. Genel durumu düzeldi, ameliyat olabilecek duruma geldi. O zaman onları da ameliyat ediyoruz. Yani dolayısıyla safra kesesi taşına bağlı ani safra kesesi iltihabı geçiren bir hasta bir gün mutlaka ameliyat olacak. Eğer ki tıbbi durumu buna elverişliyse olacak. Olmadığı takdirde hastalık tekrarlar. Olmalı. Dolayısıyla iş geriye kalan şu, ne zaman olacağı. Benim tercihim hemen yapmak hasta geldiğinde. Bazılarının tercihi ilaçla başlayıp daha sonra bir süre bekledikten sonra yapmak. Şimdi ani safra kesesi iltihabının e, nasıl tanısının konulduğunu ve nasıl tedavi edildiğine kısaca değinmiş olduk. Gelelim ikinci sık dediğim tabloya. Akut kolanjit. Nedir akut kolanjit dedik? Hatırlayın. Karaciğer içi ve dışı safra yollarının yaygın iltihabı. İçerideki yollar ve dışarıdaki kanallar. Buradan yukarısı bütünüyle bütün safra yolları iltihaplanmış durumda. Niye? Aşağıda bir taş burayı tıkamış. Olay sadece iltihap mı? Safra hiçbir şekilde bağırsağa akamadığı için hasta bir de sarılığa sahip. Sarılık neden oluşuyor dedim. Safranın içindeki bilirubin adını verdiğimiz maddeden dolayı. İnsanın sarı gözükmesine neden oluyor. Dolayısıyla hastalar bize genellikle yüksek ateş, bu çok çünkü gürültülü bir tablo. Deminkinden çok daha gürültülü ve can sıkıcı bir tablo. Ciddi bir tablo çünkü. Bizde hatta şöyle denir, akut kolanjit gerçek bir acildir. Tıpkı bıçaklanma, kurşunlanma gibi gerçek bir acildir. Çünkü şiddetli olduğunda saatler içinde hastanın hayatına mal olabilir. Neden bu kadar şiddetli? Ne dedik? Daha doğrusu daha önceki videolarda söylemiştim. Karaciğer kanı mikroplardan, tümörlerden, zehirli maddelerden süzen en önemli organ.
E bu süzgecin kendisi hasta. Süzgeç hasta artık. E süzgeç hasta oldu mu ne oluyor? Sisteme hiç süzülmeden her şey geçiyor. Bütün sisteme bu mikroplar yayılıyor anında. Dolayısıyla özellikle şiddetli olduğunda gerçekten çok can sıkıcı ve ürkütücü bir tablo akut kolanjit. Şimdi biz ne yapıyoruz? Bir kere, bir kere en önemlisi boruyu açacaksın. Ne demek? Buradaki tıkanıklığı açmak lazım. Boruyu açman lazım. Bu safra yolu yeniden bağırsağa dökülebilecek. Bunu sağlaman lazım. Akan su kir tutar mantığı. Sen bu suyun yeniden akmasını sağlayacaksın. Nasıl yapacaksın? Bunda bizim uyguladığımız yöntem öncelikli olarak cerrahi değil. Öncelikli yöntem endoskopi. Ne yapıyoruz endoskopide? Şimdi mide, on iki parmak bağırsağı C şeklinde şöyle ve sonra da ince bağırsak şeklinde devam ediyor. Burada pankreas var. Pankreas kanseriyle ilgili anlatımda bunları güzelce çizmiştim. Pankreasın kanalı geliyor buraya. Çok kötü oldu, pardon. Çirkin çirkin çiziyorum. Safra yolu da, safra kesesi burada. Safra yolu burada. Safra yolu da on iki parmak bağırsağın arkasından geçip gelip pankreasla aynı şekilde şuraya açılıyor. Şimdi taş nerede? Burada. Değil mi? Nasıl çıkartalım bu taşı? Mideden endoskopi ile giriliyor. Ağızdan girilerek mideye ulaşılıyor. Mideden sonra on iki parmak bağırsağına bu delik bulunuyor. Bu delik bulunduktan sonra deliğin içine girilip deliğin o musluk dedim ya, musluk birazcık kesilip büyütülüyor. Musluk genişletiyor ağzı. Musluğun ağzı genişletiliyor. Sonra bu kanalın içine girilip bu taşlar dışarıya bağırsağa doğru süpürülüyorlar. Ya kırılarak ya kırılmadan çekip aşağı bağırsağa dökülüyorlar. Bağırsak yoluyla da dışkıyla atılıyor, çıkılıyor. Şimdi bu bizim safra yollarının yeniden rahatça bağırsağa akmasını sağlayan bir yöntem. Ama her zaman bu kadar kolay mı oluyor? Her zaman bu kadar kolay olmuyor. İşte bu başına gelenler bilir. Ya bana stent taktılar.
Taşlar çıkmadı, bana stent taktılar. Nedir o? Ya bu taşlar çok büyük ve yapışık olabilirler oraya. Endoskopist onları bir seferde çıkartamayabilir. Ama bu arada safranın da rahatça akmasını sağlamak için, yani çıkarana kadar rahatça akmasını için bunun içine bir tüp yerleştirebilir. Safra yolunun içine. Bağırsağa dek uzanan, içeride de safra yolunun üst kısmına dek ulaşan bu tüpe stent deniyor. Ne işe yarıyor? Taşa rağmen safranın rahatça akmasını sağlıyor. Yine günü kurtarma. Bir gün o taşı çıkartacağız, mecbur çıkaracağız. O zaman da stenti çekeceğiz artık, gerek kalmayacak o stente. Ama bu geçici bir uygulama olarak yapılıyor. Peki endoskopi hastaya yapıldı, başarılı olamadı. Girilemedi, bu delikten girilemedi. Ya da hasta daha önce mide ameliyatı geçirmiş, bu yol kapalı. Geçilemiyor buradan. Ulaşılamıyor oraya. Ne yapılacak? Aşağıdan boşaltamıyorsak yukarıdan boşaltırız. Nasıl boşaltırız? Asla bu ilk tercih değildir tabii. Her zaman endoskopi ilk tercihtir. Karaciğerde ne dedim? Çizdim. Karaciğerin içinde de bir sürü safra kanalı var. Bir sürü. Bunlar birleşiyor birbirleri, daha büyük kanalları yapıyorlar dedim. En sonunda da en büyük iki kanalı yapıyorlar. Şimdi ben aşağıdan giremiyorsam buna, başaramıyorsam ben de buradan girerim. Nasıl? Ultrason eşliğinde iğneyle şu karaciğerin içindeki safra yollarından birine girerim. Oranın içine bir tüp yerleştiririm. Bu tüpü ta ilerletirim aşağıya kadar, safra kanalına kadar. Böylece buradan dışarıya alırım bütün. Bir torba takarım dışarıya. Bütün safrayı dışarıya alırım. Ya öyle ya böyle. Bu iki yöntemin de başarılı olmadığı durumlarda mecburen geriye bir tek cerrahi kalıyor. Yani benim açıp cerrahiyle bu kanalın içini açıp boşaltmam, taşları temizlemem gerekiyor ama biz bunu en sona bıraktık. Eskiden ilk tercihti çünkü tek tercihti. Şimdi sona bıraktık. Neden? Biz ne bu kanalı cerrahi olarak açmayı çok arzu ediyoruz. Çünkü olayların boyutu çok büyüyor. Üstüne üstlük güllük gülistanlıkken açmayı sevmediğimiz gibi orada iltihap varken açmayı hiç sevmiyoruz. Dolayısıyla onun çünkü kendine ait sorunları da apayrı oluyor.
Bizim öncelikli tercihimiz endoskopi bu durumda. Ondan sonra bu işlemin ismi P T G. Açılımını bilmeniz gerekmiyor. Radyologlar takıyor bu tüpü. Üçüncü olmadıysa artık biz cerrahi yapıyoruz. İşte bu zaten hani safra taşlarının neler yapabileceği anlatılırken geliyor ya, kanala düşer, sarılık yapar. İşte o sahne bu akut kolanjit sahnesi. Kanala düşme sahnesi. Şimdi biz safra akışını sağladık ya, bir de tabii ki bunu antibiyotiklerle desteklememiz lazım. Niye? Zaten bir iltihaplanma olmuş, vücuda da bakteriler yayılmış. Bunu baskılamak için hastaya destek tedavi veriyoruz. Tabii tek başına drenaj değil ama boşaltma değil ama esas tedavi bu. Antibiyotik değil. Bu safranın akışını sağlamanız gerekiyor. Şimdi, ha peki şu soru sorulacak. Hocam bu hasta safra kesesi ameliyatı olacak mı sonra? Olacak. Olacak. Ben çok önemli bir şeyi söylemeyi unuttum. Bakın bu kadar konuştum. En önemli şeyi söylemeyi unuttum. Şimdi safra taşı sadece safra kesesinde olmaz. Su varsa yosun vardır. Nerede su varsa orada olabilir. Bütün safra kanallarında taş gelişebilir. Taş ortaya çıkabilir. Karaciğer içinde olabilir. Aşağıda olabilir. Bu büyük kanallarda olabilir. Safra kesesinin içinde olur. Ana safra kanalının içinde olur. Her yerde ortaya çıkabilir. Ancak safra kesesi olan kişilerde taşların kaynağı hemen hemen insanların yüzde doksan dokuzunda safra kesesidir. O taşlar genellikle safra kesesinden aşağıya düşen taşlardır. Böyle kabul edilir. Ha, bunu nereden biliyoruz? Yani sadece safra kesesinde olmaz. Biz safra kesesini çıkartıyoruz. Mesela yirmi otuz sene sonra hasta ana safra kanalında bir taşla geliyor. Orada yeni taş oluşmuş. Ha, bu olabilir mi? Olur ama tutup da safra kesesi burada dururken ya bu kendi oluşmuştur, safra kesesinden gelmemiştir diye bir kavram yok. Aksi ispat edilinceye kadar onun safra kesesinden aşağı düştüğü kabul edilir. Dolayısıyla akut kolanjitin esas tedavisi tamamlandıktan sonra o ilk tedavisi uygun bir zamanda hasta mutlaka safra kesesi ameliyatı olur. Bir daha bunun tekrarlamaması için. Gelelim üçüncü sık hastalığa. <clears throat> Akut, özür dilerim orada akut dememiştim. Ee, kafanızı karıştırmayayım. Yeniden aynısını yazayım. Biliyer pankreatit.
Ne dedim? Biliyer pankreatit için. Safra taşı bu sefer de pankreasın kanalına tıkıyor. Hemen gösterelim. Bu sefer de aşağıya odaklanalım. Buradan düşen taş geliyor. Bu sefer de burayı tıkıyor. Burayı tıkayınca pankreas kanalı boşalamıyor. Pankreasın içindeki o hazımdan sorumlu maddeler boşalamıyor ve pankreasın kendi dokusunu sindirmeye başladıklarından ciddi bir iltihaplanmaya yol açıyor. Akut pankreatit de akut kolanjit kadar can sıkıcı olabilen bir tablo. Yani o ilk safra kesesi iltihabıyla e, karşılaştırılmayacak ölçüde can sıkıcı olabilir. Evet, e, hastaların beş hastanın dördünde hafif seyirlidir. Ama bir hastada, yani beş hastanın birinde çok ciddi ağır bir tabloyla seyredebilir. Sebebi de şudur. Bu pankreasta meydana gelen iltihabın hızlıca bütün vücudu etkiler hale gelmesidir. Yani tıbbi adıyla akut pankreatit, pankreas iltihabı sistemik bir hastalıktır. Bütün sistemi ilgilenir. Hızlıca vücuttaki diğer organların da işlevlerini bozar hale gelebilir. O yüzden de pankreatitten de korkuyoruz. Sebebi şu, öngörülemiyor. Yani nasıl gideceği öngörülmüyor. Tamam, hafif geçiyor ama bazen de gümbür gümbür sert geçiyor. Öngöremediğimiz için de tedirgin oluyoruz. Bir ikinci neden de pankreatitin biraz önce söylediklerim gibi kesin bir tedavisi de yok. Yani senin bu taşı oradan çıkarman işi değiştirmiyor artık. Yapacağını yaptıktan sonra, onu tetikledikten sonra pankreas iltihabı tetiklendi diyelim. Sen de hızlıca aman öyle mi dedin, bu taşı hemen çıkardın. Zaten o taş bazen kendiliğinden bile düşüp gitmiş oluyor. Bulamıyorsun o taşı. İşte öyle durumlarda çıkarsan dahi taşı, o iltihap tetiklenmişse kendi seyrini izliyor. Ve bir tedavisi yok. Yani bu iltihap bir mikroplu iltihap olmadığı için antibiyotik vermenin bir anlamı yok. Bir ilacı yok pankreatitin. Ne yapıyorsun? Hastanın vücut fonksiyonlarını destekliyorsun. İşte sıvısını, minerallerini veriyorsun serumla, enerjisini veriyorsun. Bunun dışında yapabileceğin hiçbir şey yok. Destek tedavi sadece. Bunların tanısını biz neyle koyuyoruz onu söylemeyi unuttum. Burada şunu söylemem gerekiyor. Madem tanı yöntemlerinden konuştuk. Hani bazı hastaya bu isteniyor, bazı hastaya bu, yani kafanıza göre mi istiyorsunuz? Hayır. Şimdi dedim ya, Karaciğerin içinde bir sürü safra yolu var. Karaciğerin dışında var, safra kesesi var. Safra yolu var. Bir de aşağısı var. Şimdi genel olarak düşünüldüğün aksine görüntüleme yöntemlerinde bir hiyerarşi yoktur. Yani e, ultrason onbaşı, tomografi yüzbaşı, işte e, M R albay, e, anjiyo general, böyle gitmiyor. Bunların hepsinin iyi olduğu yer var. İyi olduğu yer var, kötü olduğu yer var. Yani yerine göre ultrason en iyisi olabiliyor. General ultrason olabiliyor. Yani düşündüğünüz gibi değil. E, M R çekmedik, görmedik. M R'a gerek yok. Ultrason zaten orada en iyisi. Dolayısıyla biz neye göre seçiyoruz? Eğer söz konusu safra kesesi ise, selim safra kesesi hastalıklarıysa ultrason bizim için altın standart. Her şeyini söylüyor. Her şeyini. Çok iyi değerlendiriyor. Ha, safra kesesinde tümör şüphesi vardır vesaire, diğer yöntemleri kullanırsınız ama selim safra kesesi hastalıkları için ultrason altın standart. Ama ultrason bu kanalın içini çok iyi değerlendiremiyor. Değerlendirebilir ama çok iyi değerlendiremiyor kanalı. Çünkü bağırsaklardaki gaz engel oluyor, hasta kilolu olursa yağ dokusu engel oluyor, rahat nefes alıp vermiyorsa, gerekli hareketleri yapamayan bir hastaysa zor oluyor. Dolayısıyla ultrason her zaman bu kanalın içini çok iyi değerlendiremeyebilir. Bu kanalın içini en iyi de değerlendiriyor, işte M R değerlendiriyor. M R K P denilen bir yöntem var. Yine bunun hiç açılımını bilmem nesini bilmenize gerek yok. Manyetik rezonans kolangiopankreatografi ne demek? Safra kanallarını ve pankreas kanallarını değerlendiren M R. Bunu istiyoruz biz genellikle. M R'da işte pankreas kanalındaki içinde taş mı var, tümör mü var, ne var, düzensizlik var mı, daralma var mı, genişleme var mı? Bu kanalların içini o M R'la değerlendiriyoruz. Bir de son dönem giderek popüler olmaya başlayan, çünkü M R'ın da duyarlılığı bir yere kadar, çok minik minik taşlar oluyor, bazen M R onu görmüyor. Ya da hasta hareket ediyor çekimde, çünkü uzun ve sıkıntılı bir çekime var. Çektirenler bilir. Ben M R çektirdim biliyorum. Tabut gibi bir yere yatıyorsunuz. Böyle buranızda duruyor yani şey, tavan. Dar, şöyle bir şekilde duruyorsunuz. yirmi dakika, yarım saat, bazen kırk beş dakika hareketsiz. Bu şekilde duruyorsunuz. Şimdi bu o kadar zor bir şey ki olabildiğince onun için de zaten e, çok şart olmadıkça tercih etmemeye çalışıyoruz. Hastayı çok psikolojisini de bozuyor o yöntem.
Dolayısıyla M R'da hem gözden kaçabiliyor, hem klostrofobisi oluyor hastanın, ben duramam diyor veya hareket ediyor, doğru düzgün çıkmıyor. Bu nedenden dolayı bazen de endoskopik ultrason kullanıyoruz. Ne demek bu? Endoskopi cihazının bir endoskopi borusunun ucunda ultrason probu var. Yani senin dışarıdan ultrason yaptığın şeyin minnoşu o endoskopun ucuna tutturulmuş vaziyette. Biraz önce ne anlattığımı hatırlayın. Ne dedim? Safra kanalı taşlarına girmek için endoskopik yöntem kullanıyor. Şimdi nedir bu yöntem? Burada safra yolu var. Klasik. beş yüz kere çizince bu çizimi tabi pankreas kanalıyla birleşiyor burada. Buraya ulaşmanın yolu nedir dedim bu deliğe. Mideden girer, ağızdan girersiniz mideden on iki parmak bağırsağına. on iki parmak bağırsağının içinden geçerseniz bu deliği bulursunuz, girersiniz. Biz ne yapalım? Endoskopu getirelim buraya. Şuraya koyalım, dayayalım ultrasonu. Endoskopun ucundaki ultrasonu buraya dayıyoruz. Buradan kanalın içini görebiliyorsun ultrasonla. Kanalın içine ultrason yapıyorsun. Ve orada taş var mı, tümör var mı vesaire hepsini değerlendiriyorsun. Ve varsa da eş zamanlı, hemen aynı zamanda da girip içeriye, işte o işleme E R K P deniyor. Bunlar isimleri çok süslü söylemek istiyorum. Endoskopik retrograd kolangiopankreatografi. Ne demek? Endoskopik olarak ben buradan gelip bu delikten giriyorum. Pankreasın kanalını, safra kanalını görüntülüyorum ve gerekirse de orada işlem yapıyorum. Bunun adı E R K P. Gerekirse de taş gördüğünüz endoskopik ultrasonda oraya aynı zamanda eş zamanlı olarak da E R K P ile müdahale yapabiliyorsunuz. Şimdi endoskopik ultrason bir kere çok yaygın değil şu an. Her kurumda yok. Ve e, yapan kişinin de belli bir tecrübede olması gerekiyor. Ama hassasiyet olarak, yani safra kanalındaki taşları, çamuru belirleyebilmede en yüksek doğruluğa sahip yöntem endoskopik ultrason. Ama gerektiğinde kullanıyoruz. Her şey çok aşikarsa tutup da endoskopik ultrason yapmaya gerek yok. Yani düz ultrason yaptırdık. Karından ultrason yaptı. Dedi ki safra kanalında kabak gibi taş var bir santimlik. Bütün laboratuvar bulguları da uyumlu. Başka hiçbir şey yaptırmanıza gerek yok. Tamam, tanısını koymuşsunuz.